Ege ile Gaga. Gaga gölgesinin peşinde. Ha? Hmm.
Ha, dursana gölgem, kıpırdama.
Hmm. Bahçedeki her şeyi ölçtüm galiba. Ha?
Ege, Ege, iyice bak çevrene. Sağına bak, soluna bak, aşağı bak, yukarı bak. Ölçmediğin bir şey vardır mutlaka.
Neleri ölçtüm bir bakalım. El arabasının, bisikletimin, basamakların, tulumbanın yüksekliklerini ölçtüm.
Başka?
Hmm. Ağaçların gövdelerinin kalınlığını ölçtüm. Ha? Evet Gaga, şimdi fark ettim.
Ha?
Ev mi yüksek yoksa ağaç mı?
Ha? Ama, ama, ha? Ege, bence ölçemezsin ikisini de.
Ölçerim Gaga, çok kolay.
Ölçemezsin Ege.
Ölçerim, ölçerim ama nasıl?
Ha? Hani çok kolaydı? Ölçemedin işte.
Gaga, dur bir dakika. Denemedim ki daha. Düşünmeme izin ver. Hmm. Hah, buldum Gaga. Bir ucundan ben tutarım metrenin, diğer ucundan da sen tutup çatıya konarsın.
Tutmam Ege, tutmam. İşim var benim. Daha gölgemi bile ölçemedim.
Hadi ama Gaga, sonra senin gölgeni de ölçerim.
Olmaz Ege, olmaz öyle.
Hmm. Hmm.
Böyle de olmadı. El arabasının üstüne çıkabilirim. Olmuyor, olmuyor. Evde ağaçta uzanamayacağım kadar yüksekmiş Gaga.
Bir kuş olsaydın kanatlanır uçardın Ege.
Kuş değilim ama tanıdığım yardımsever bir kuş var. Adı da Gaga.
Evet Ege, yardımseverimdir. Ama şimdi çok işim var.
Hmm. Hmm. Metreyi şöyle yukarı doğru uzatsam. Aa, ah. Olmuyor. Haklısın Gaga. Başaramayacağım galiba. Çok yüksek. Baksana.
Gel Ege, dinlenelim biraz. Güneş de gölgem gibi kıpır kıpır, hiç yerinde durmuyor. Az önce oradaydı, şimdi burada. <laughs>
<laughs> Gölgen değil, sen kıpır kıpırsın Gaga. Ben de hem yoruldum hem acıktım. Hadi defterle düşünelim. Belki bir yolunu buluruz ikimiz de.
Ham. Ham. Düşündüm de Ege, hala istiyorsan sana yardım edebilirim.
Bir ucundan ben tutarım metrenin.
Bir ucundan da ben.
Ha? Karşınızda yardımsever Gaga.
Sonra da sen de benim gölgemi ölçer misin? Baksana Ege, sanki biraz kısaldı. Yoksa ben mi uzadım? Ha?
Hayır Gaga, bir anda uzamış olamazsın. Hmm, evet, gölgen sabah daha uzundu.
Neyse Ege, yemekten sonra başlayalım mı ölçmeye? Çok ama çok acıkmışım da.
Olur Gaga, yemekten sonra tam burada buluşalım. Ha? Gaga?
Tamam Ege, afiyet olsun bize.
Gaga?
Geliyorum Ege. Ha ha ha.
Gaga metrenin ucunu sıkıca tuttu.
Hoppa.
Kolayca uçuverdi çatıya. Ölçüm işini tamamlayınca da geldi yanıma. Şimdi sıra ağaçların yüksekliğini ölçmekte. Metrenin bir ucundan tuttu yine. Bir iki kanat çırpışta kolayca kondu dala. Artık gelebilirsin Gaga.
Ha ha. Geldim Ege. Ha, ölçtün mü Ege? Hangisi daha uzunmuş?
Ev ağaçtan yüksekmiş Gaga. Hemen deftere not etmeliyim.
Ha, Ege, Ege, gölgem nerede?
Gölgen mi? Dur kıpırdama bir bakayım.
E, sabah gölgem daha uzundu. Ne oldu böyle? Ayağımın altına mı saklandı yoksa?
Ha?
Yoksa arkama mı saklandı Ege? E ben göremiyorum. Sen bakar mısın?
Bakayım. Yok Gaga. Burada da yok. Benimki de küçülmüş baksana. Gölge için ışık gerek. Güneş bir yere gitmedi ki.
Güneş de kıpır kıpır Ege. Bak şimdi en tepede.
Ha? Anladım galiba. Çevrene bak. Gölgeler ne kadar da küçülmüş. Bunu hemen çizmeliyim Gaga. Gaga ile bugün çevremizde ne var ne yok ölçmeye çalıştık. Aslında Gaga sadece kendi gölgesinin boyunu ölçmeye çalıştı. Ama ölçemedi. Gaga olmasaydı ev mi yüksek yoksa ağaç mı öğrenemeyecektim. Ben de ona yardım edecektim ki. Bir de ne görelim? Gölgesi küçülmüş, küçülmüş, minicik kalmış. Çünkü dünya hiç durmadan güneşin çevresinde dönermiş. Sabah ve akşam saatlerinde gölgeler uzar, öğlen saatlerinde kısalırmış. Işık olmasa gölge olur mu? Kıpır kıpır Gaga hiç yerinde durur mu? <laughs>